yirmi üç Nisan Atatürk'ün bayramı. Onu çok seviyorum.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Atatürk. Onu çok seviyoruz. yirmi üç Nisan Çocuklar Bayramı.
Evet, bu bayram sizin bayramınız değil mi?
Evet.
Peki mutlu musun sen bugün?
Evet.
Atatürk'ü seviyor musun? Ne söylemek istersin Atatürk'e?
Seviyorum. Seni seviyorum demek söylemek. Atatürk'ün yolu Cumhuriyet parla ışıldısı. Bugün yirmi üç Nisan çok mutluyuz. Tüm çocukların yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.